Bu bölümde stringlerle ilgili işlemler yapacağız. Yani metinsel ifadelerin üzerinde ne gibi işlemler yapabiliriz, bunları göreceğiz. Metinsel ifade örneklerini yazmam için Toolbox'tan bir adet text box ekliyorum. Ve hemen yanına bir buton ekleyelim. Butona çift tıkladığım zaman text box'taki yazılan e, yazının kaç karakter olduğunu bulmak istiyorum mesela. Ve bunun sonucunu da ekranda mesaj olarak görmek istiyorum. Hemen messagebox nokta show diyerek kodumuzu yazalım. Ne göstereceğim ben burada? Textbox'taki yazının kaç karakter olduğunu. Textbox bir nokta text, bu bana textbox'taki yazıyı veriyordu. Bunun kaç karakter olduğunu bulursam karakteri verecektir. Yalnız length özelliği bana geriye integer değer döndürdüğü için bunu da message box'ta e, mesaj olarak gösterirken string'e çevirip göstermem lazım. Yani kaç karakter olduğunu string'e dönüştürerek bana göster diyeceğim ve çalıştıralım uygulamamızı. Textbox'a Adem Aktepe yazalım, butona basalım. Gördüğünüz gibi bu textbox'ın içerisindeki karakter sayısı on birmiş. Boşluk dahil. Yani length özelliğiyle bir string'in kaç karakter olduğunu bulabiliyorum. Şimdi bir string'i olduğu gibi büyük harfe ve küçük harfe dönüştürmeyi görelim. Yine aynı şekilde text box'ıma bir yazı yazacağım ve bunu e, tüm karakterleri büyük ve tüm karakterleri küçük hale dönüştüreceğim. Sonucu da e, bu sefer mesaj olarak değil, aynen text box'ın üzerine tekrar yazacağım. Textbox bir nokta text textbox bire yaz. Ne yaz? Textbox birdeki yazıyı büyüterek yaz. To upper e, bu text'i, textbox'ın içerisindeki text'i bütün harflerini büyük harfe çevirir. Tabii ki bu işlemler sadece textbox için mi geçerli? Tabii ki değil. Bir string değişken tanımlayalım. Bir isim atayalım. Aynı şekilde deneme nokta to upper diyerek, deneme nokta length diyerek de kullandığımız bu diğer özellikleri de kullanabiliyoruz. Uygulamayı çalıştıralım. Küçük harflerle birleşik Adem Aktepe yazıyorum. Butona bastığımda gördüğünüz gibi bunu olduğu gibi büyük harfe dönüştürecek. Aynı şekilde to upper yerine to lower özelliği, to lower metodu var. Bu da textbox'a yazılan yazıyı olduğu gibi küçük harfe çevirecek. Hatta bir büyük bir küçük yazı girelim şöyle. Hem büyük hem küçük var ama to lower hepsini küçüğe çevirecektir. Gördüğünüz gibi bu da tüm yazıyı küçük harfe çevirdi.
Stringimiz neyle başlıyor, neyle bitiyor, bunları kontrol ettirebiliriz. Bunun için start with ve end with özelliklerini kullanacağım. Bu metotlar aracılığıyla bir stringimin başında e, istediğim bir değer var mı yok mu kontrol edebilirim. Örneğin bu text box'a girilen e, değerin ben başında H T T P iki nokta üst üste slash slash olmasını istiyorum. Yani kişinin buraya bir web adresi girmesini istiyorum. Butondaki kontrolüm şöyle olacaktır. Eğer textbox bire yazdığım yazının başında H T T P varsa if bölümünün altındaki kodları çalıştır. Yani textbox birim textbox'ın içerisindeki yazı H T T P iki nokta üst üste slash slash ile başlıyorsa bunları yap. Başlamıyorsa başka bir şey yap diyebilirim. E, hatta başlayıp başlamadığını kontrol edelim burada şimdi. Başlıyorsa ne yapsın? E, hiçbir işlem yapmasın veya adres doğru desin mesela. Adres doğru. Değilse gerçekten e, bu ifadeyle başlamıyorsa adres yanlış desin. Şimdi uygulamamı çalıştıralım. Buraya normal bir değer giriyorum. Butona bastığımda adres yanlış dedi. Textbox'a girdiğim yazının başında H T T P aradı. Yani şu ifadeyi aradı. Bulamadığı için de else bölümünün içerisindeki kod çalıştı. Eğer ben buraya şu şekilde bir şey girseydim, sonunu da sallasaydım, yani illa W kontrolü olsun olmasın diye e, yapmadım sonuçta. Sadece H T T P ile başlıyorsa dedim ki başlıyor, onun için adres doğru diyecek bana. Bu şekilde de bir stringin başında istediğim e, yazılar, kelimeler var mı yok mu kontrol edebilirim. Aynı şekilde eğer sonunda şu var mı bu var mı diye kontrol ettirmek istiyorsam start with yerine end with'i kullanacağım. Örneğin sonunda da nokta com arayayım. Eğer com varsa adres doğru desin, yoksa işte sadece com uzantılı siteler giriniz diye bir mesaj verdirelim mesela. Uygulamamızı çalıştırdığımızda bu sefer textbox'a yazdığım yazının sonuna bakacaktır. Ne yazarsam yazayım sonunda com var mı? Var mı? Var. Direkt adres doğru diyecektir. Com yerine nokta net yazalım. Sadece com uzantılı siteler giriniz gibi bir ifade burada kullanabiliriz.
Diğer bir özelliğimiz substring özelliği. Bu özellikle bir string içerisinden belirli bir karakteri kesebilirim. Örneğin text box'a girdiğim bir yazının e, ben sadece ilk üç harfini kesmek istiyorum. İlk üç harfini almak istiyorum. Bu gibi durumda nasıl bir e, metot kullanırım? Substring metodunu kullanacağım. Yine alacağım bu karakterleri mesaj olarak göstereceğim. Nereden alacağım? Textbox birin text özelliğinden substring. Buraya ben başlangıç sayısını, yani kaçıncı sıradan başlayacağını ve kaç karakter alacağını söylüyorum. İlk karakterden başla, üç karakter al demiş oldum. Ve uygulamamı çalıştırayım. Şurada bir parantez kapatmayı unuttum. Kemal yazalım. İlk üç harfi verecek, yani Kem'i verecek. Basalım butona. Gördüğünüz gibi sıfırdan başladı. Sıfırdan kastımız ilk harf. Buradan başladı. Ondan sonraki üç harfi bana getirdi. Sıfır yerine iki yazsaydım ne olurdu? İkinci karakterden sonra üç harf al demiş olurdum. Uygulamayı çalıştıralım. Mustafa yazalım. İkinci karakterden sonra üç harf alacak. Butona bastığımızda gördüğünüz gibi S T A'yı aldı. Üçüncü karakter neresi? S. S, T A'dan sonra, yani üçüncü karakterden sonra e, ikinci karakterden sonra, yani üçüncü karakter dahil üç karakter aldı. Mu'yu almadı çünkü orası iki karakter yapıyor. Mu'dan sonraki üç karakteri bana aldı ve döndürdü. Bu şekilde substring ile istediğim yeri string içerisinden istediğim yeri alabilirim. Diğer bir özelliğimiz replace özelliği. String bir ifadenin içerisinden bir harfi veya bir kelimeyi olduğu gibi değiştirebilirim. Bunu da replace metoduyla yapacağım. Yine örneğimin çıktısını e, bu sefer mesaj değil de text box'ın kendisine yazdıralım yine. Text box'a yaz. Ne yazacak? Benim text box'ta yazdığım yazıdan replace yaparak neyi replace edecek? Neye dönüştürecek? Bakın burada e, eski değer ve yeni değer istiyor. Ben neyi neye dönüştürmek istiyorsam bu bölümlerin içerisine yazacağım. Neyi dönüştürmek istiyorum mesela? A'yı. Neye? E'ye. Uygulamayı çalıştırdığımda textbox'ın içerisine ne yazarsam, Adem yazalım mesela. Butona bastığımda textbox'ın içerisindeki bütün yazılar e, sadece A'lar E olacaktır. Şöyle hatta A'sı bol olan bir şey daha yazalım. E, Ankara. üç tane A var. Bu üç A da E'ye dönüşecektir. N kere olacaktır. Tek bir harf e, yapabileceğim gibi belirli bir grubu da yapabilirim. Örneğin e, ne yazalım buraya? Bağları C'ye dönüştürsün. Baba yazdığımızda C C yazacaktır. Bu şekilde bir e, karakteri veya kelimeyi replace metodu ile değiştirebilirim. Sadece bir karakter olmak zorunda mı? Değil tabii ki. Boşluğa da dönüştürebilirim veya onu tamamen yok edebilirim. Uygulamayı çalıştırdığımda yine baba yazdığımızda bu sefer boş olacaktır. Yani hiçbir karakter koymadım onun yerine. Diğer bir metodumuz insert metodu. String bir ifadenin içine, işte başına, sonuna, ortasına, istediğimiz yerine başka bir string ifade eklemek istediğimiz zaman kullanılır. Örneğin text box'ta bir şey yazdım ve bu text box'ın ben istediğim e, satırına, istediğim karakter sayısından sonra kendi belirlediğim bir değeri yazabilirim. Örneğin kişi ne girerse girsin text box'a, ben bunu insert ile e, adamın text box'a girdiği yazının beşinci karakterinden sonra bir boşluk koymasını istiyorum. Adam text box'a ne girerse girsin, butona bastığım zaman beşinci karakterin e, yanına hemen bir boşluk atacaktır. Uygulamayı çalıştıralım. Kariyer video diyelim. beşinci karaktere butona bastığımızda bakın beşinci karakter neresiymiş? K, A, R, I, Y zaten beş karakter yapıyor. beşinci karakterden sonra yanına bir boşluk attı. beş, altı, yedi diyelim de e, <laughs> kariyer videoyu ayırmış olalım bu arada. yedi yapalım. Birleşik kariyer video yazıyorum. Butona bastığımda gördüğünüz gibi yedinci karakterden sonra bir boşluk koydu. Sadece boşluk mu? Tabii ki değil. İstediğim bir değeri olduğu gibi yazabilirim. Boşluk deneme boşluk yazayım. yedinci karakterden sonra araya deneme.